Son günlerde en çok tartışılan konulardan biri sokak köpekleri problemi ve bu problemi çözmek için hazırlanan yasa tasarısı. Bu konuyu birçok yönden ele almak için bu videoyu çekmeye karar verdim. Çünkü bu konu sadece sokak köpekleriyle alakalı değil, meselenin siyasi ve sosyolojik bir tarafının da olduğunu düşünüyorum. O yüzden bu videoda sokak köpeklerini öldürme, ötenazi yapma konusunu 3 başlıkta ele alacağım. Birincisi, bilimsel yönden bu yöntem ne kadar işlevli, ne kadar mantıklı. İkincisi, bu işin insani ve vicdani yönü ve üçüncüsü, şu an ülkenin tüm diğer sorunlarının yanında biz bu konuyu neden tartışıyoruz? Bunu da siyasi ve sosyolojik olarak tartışmak istiyorum ki bu yönü bence pek ele alınmıyor. Ama aslında işin önemli bir kısmı da bu tarafı. Videoya geçmeden önce de şunları söylemek istiyorum. Ben sadece köpekler değil, tüm canlıların yaşam hakkını savunan biriyim. Kanalda daha önce paylaştım. Bacaya sıkışan yavru bir kargayı kurtarıp haftalarca şırıngayla besleyerek büyüten, yetiştiren biriyim. Ki bana çevremden besleme kargayı, işte gözünü oyar, şunu yapar, bunu yapar demelerine rağmen bir görev, bir vicdani sorumluluk olarak besledim, büyüttüm ve dedikleri gibi de hiçbir sıkıntı yaşamadım. Kargamın videosunu koyarım, oradan izleyebilirsiniz. Ayrıca şimdiye kadar birçok sokak kedisini sahiplendim. Bir tanesiyle tam 23 yıl beraber yaşadık. Onunla da daha önce video çektim, koydum kanala. Onun öyküsüne de bakabilirsiniz. Fırsat buldukça barınaklara giden, yardım eden bir insanım. Ama tüm bunlarla beraber zaman zaman köpek saldırılarına da uğradığım oldu. Özellikle kırsal yerlerde dolaşıp fotoğraf çekmeyi seven biriyim. Oralarda şehirdeki köpeklerden daha saldırgan olan köpeklerle karşı karşıya geldim. Hatta yine bu kanalda buğday tarlasında video çekerken köpek seslerinden tedirgin olup videoyu yarıda bırakıp kaçmıştım. Takip edenler o videoyu da bilirler. Bunları bu kadar uzun uzun anlatıyorum çünkü biliyorum ki abuk subuk yorumlar gelecek. Tek tek onlara cevap vermeye uğraşmamak için baştan tüm bunları paylaşmak istedim. Şimdi bu yöntemi, yani sokak köpeklerini öldürme, ötenazi yapma seçeneğini bir ele alalım. Öncelikle bir sokak köpeğini ilaçla öldürme ile kısırlaştırma arasında hatırı sayılır ekonomik bir maliyet farkı söz konusu değil. Çünkü kısırlaştırma yönteminde asıl olan ekonomik maliyet köpeği uyutan ilaç. Burada gerçekten uyutan ilaçtan bahsediyorum. Diğer yandan ötenazi yapmak için verilen ilaç da köpeği uyutmak için verilen ilaçla yaklaşık aynı maliyette. O yüzden uyutmak ve öldürmek arasında bu açıdan bir fark yok. Mesele köpekleri sokaktan toplamak ve uygun yerlere taşımak. Denilebilir ki kısırlaştırıldıktan sonra çıkan maliyetler var. Mesela o köpeği bir barınakta tutmak, beslemek gibi. Öncelikle hiçbir hayvanın hayatına bu tip maliyetler çıkar diye son vermek yanlış. Ancak bununla birlikte yaşadığım yer bir ilçe ve burada sivil bir topluluğun barınağına gittim. Orada gözlemlediğim kadarıyla Doğal alan içinde bir barınak yapmak o kadar zor değil. Kamu malı olan ağaçlık bir araziyi tel örgüyle çevirip içine insanların artık kullanmadığı halı, koltuk vesaire koyarak ve birkaç da kulübe yaparak gayet doğal bir barınak yapmak mümkün. Beslenme ihtiyacı derseniz bence son yıllarda bu konuda hayvansever yardımları ihtiyacı gayet iyi karşılar nitelikte. Tüm bunlara rağmen sokak köpeklerini yine de barınaklara kapatamayız derseniz, evimin altında bir kasap var ve bu kasabı sahiplenmiş, kasabın etrafında hayatlarını geçiren 5-6 sokak köpeği var. Bunlar belediyenin zamanında kısırlaştırdığı ve saldığı hayvanlar. En az 10 yıldır buraya değişik zamanlarda farklı köpekler gelir ve bu köpeklerin tek bir defa bir insana, bir çocuğa saldırdığını görmedim. Aksine oldukça sıcakkanlı, kendini sevdiren köpekler bunlar. Sizce bunları barınağa kapatmaya ya da öldürmeye gerek var mı? Evet, yine de öldürelim. Tamamen sokak köpekleri temizlensin. Avrupa'da tek bir köpek yok. Onlar zamanında böyle halletmişler diyen bazı insanlar var. Buna karşı iki farklı Avrupa ülkesinden örnek vermek istiyorum. Almanya ve Romanya. Bu örneği bu arada Evrim Ağacı'nın bu konudaki yeni videosundan aldım. O videoda çok daha ayrıntılı anlatılıyor. İzlemenizi kesinlikle tavsiye ederim. Zamanında Almanya'da 2. Dünya Savaşı sonrasında sokak köpeklerine ötenazi gerçekten uygulanmış. Evet. 2. Dünya Savaşı sırasında Almanya'da insanlara da benzer şeyler yapıldıklarını da biliyoruz. Bunu da hatırlayalım. Ancak şu an Almanya'da böyle bir uygulama yok. Yani sağlıklı bir sokak köpeğini Almanya'da da öldürmek yasak. İyi işte zamanında öyle ya da böyle gözlerini karartmışlar ama şimdi sorun yaşamıyorlar derseniz de bir de diğer bir Avrupa ülkesi olan Romanya'ya bakalım. Orada günümüze çok daha yakın bir zamanda 2002 yılında sokak köpekleri öldürülüyor. O olay da çok kısa bir süre içerisinde gerçekleşiyor. Bir sokak köpeği bir çocuğa saldırıyor ve halkın o anki genel görüşü bir anda köpekleri öldürmeyi destekler seviyeye geliyor. Hemen birkaç ay içinde de bunu yasallaştırıp uygulamaya koyuyorlar. Peki Romanlar da bu uygulama sonrası Almanlar gibi sokak köpeklerinden tamamen kurtulabiliyorlar mı dersiniz? Hayır, kurtulamıyorlar. 22 yıl sonra Romanya'da hala aynı seviyede sokak köpekleri bulunuyor. Azalmış bile değil. Peki neden? Çünkü Almanya'da köpek yetiştirme ve sahiplenme konularında ciddi kurallar getirilmiş ve halk bu kurallara uyuyor. Devlet ise uymayanlara ciddi cezalar veriyor. Türlü türlü yaptırımlar ve yasaklar var. Romanya'da da benzer kurallar var ama halk yeterince uygulamıyor. Devlet de yeterince takibini yapmıyor ve sonuç ortada. Bu size bir yerlerden tanıdık geldi mi? Mesela Almanya'da da trafikte yayalara yol verme kuralı var. Türkiye'de de. Hangi ülkede bu basit kural bile halk tarafından daha iyi uygulanıyor? Ve sizce biz bu konuda sokaktaki hayvanları öldürdüğümüzde 20 yıl sonra Almanya gibi mi oluruz, Romanya gibi mi? Bakın, belediyelerin yasal olarak barınaklar inşa edip kısırlaştırma yapmaları gerekirken birçok belediye daha barınak bile yapmamış durumda. Daha barınaklarla, kısırlaştırmayla bu konuyla mücadele etmemişiz ki biz. Merdiven altı diye tabir edilen yerlerde özellikle saldırgan tür denilen köpekler yetiştiriliyor. Yine bu köpekler Çiftlikler tarafından alınıyor. Bazı insanlar tarafından sırf dövüştürülmek için özel olarak eğitiliyorlar. Sonra bir bakıyorsunuz sokağa salınıyorlar. Bu sistem böyle devam ederken sokaktaki köpekleri öldürmek gerçekten bir çözüm müdür? Ayrıca şöyle bir durum var. Sokakta yaşayan köpeklerin çoğu insanlara alışmış ve belediye tarafından kısırlaştırılmış köpekler. Onları toplayıp öldürdüğünüzde sokağa atılan köpekler onların yerine çok daha kolay geçeceklerdir. Çünkü köpekler alanları olan ve o alanları koruyan hayvanlar. Boşalan alanları yeni geçen köpekler kısırlaştırılmamış olmaları nedeniyle çok daha hızlı çoğalabilirler. Ayrıca birçok yerde sokak köpeklerini öldürmenin hayvan kaynaklı salgın hastalıkları arttırdığı raporlanmış. Çünkü şu an sokakta olan köpeklerin kuduz ve diğer aşıları yapılmış durumda. Yani sokaktaki köpeklere bir tür sürü bağışıklığı kazandırılmış. Siz bunları öldürürseniz yerine geçecek olan köpeklerin aşıları olmadığı için çok hızlı, çok ciddi salgınlar oluşabilir. Bu dediklerim benim düşüncelerim de değil. Sadece birkaç haftalık araştırmamla edindiğim bilgiler ve doğruluğu yanlışlığı tartışılsın diye burada paylaşıyorum. Çünkü gördüğüm kadarıyla insanlar direkt bir yargıya varmışlar gibi. Bu yargıları da tamamen duygusal kaynaklı. İki taraf için de söylüyorum bunu. Bir taraf öfke ve korkuyla hareket ediyor. Diğer taraf merhamet ve sevgiyle. Ama eğer medeniyetten bahsediyorsak salt duygularımızla hareket edemeyiz. Az önce verdiğim örnekte Romanya bunu yapmış işte. Toplumun bir anlık bir refleksini kullanarak sokak köpeklerine ötenazi uygulamış. O yüzden bu konuda bir tarafı desteklemeden önce araştırın. Madem insan olarak kendimizi üst bir canlı olarak görüyoruz ve kendi yaşamımız için diğer bir canlı grubunu topluca öldürmeyi bile tartışıyoruz, o zaman aklımızı kullanalım bari. Yoksa köpekler de öfkeyle ve korkuyla ya da sevgiyle hareket ediyorlar. İnsan olarak biz öfke ve korku duygusuyla değil, güvenlik başlığı altında ya da etik değerler üzerine ilerlemeliyiz. Köpeklerin sokakta yaşaması hem onlar açısından hem de insanlar açısından güvenli midir? Bu bir sorunsa bunun çözümü için hangi yollar vardır? Bu yollardan hangileri daha işlevsel, daha etik, daha vicdani yollardır? Bunlar gibi mantıklı sorular sorup mantıklı cevaplar vermek gerekiyor. Aksi takdirde bu sorun insani olarak çözülmeyecek. Hatta çözüm geçin daha kötü noktalara gidecek. Hem biz insanlar için hem de köpekler için. Burada iki görüşün de görmesi ve kabul etmesi gereken yerler var. Sokaktaki köpekler açısından acaba sokakta olmak ne kadar normal ve sağlıklı? Bunu da ele almamız gerekiyor. Beslenme açısından, hastalanma açısından, kazalarda ölme ya da yaralanma açısından, şiddete uğrama açısından. Sokaktaki hayvanlar için bunlar çok büyük riskler taşıyor. Ben araç kullanırken kahroluyorum mesela bu tip şeylere şahit olduğumda. Ayrıca sokakta yaşayan köpeklere bakın. Çoğu insan sevgisini aç. Onları öyle sahipsiz bırakmak da iyi değil. Bu hayvanların bir kere arketipinde insanlarla beraber yaşamak var. Atalarımız tarafından en az 30 bin yıl önce kurttan evcilleştirilmiş bir türden bahsediyoruz. Yani bu köpekler evcil bir tür. Doğasında insan bakımı ve sevgisine ihtiyacı olan bir hayvan türü. Siz bunları sokağa ya da ormana bırakırsanız bir süre sonra evrim tersini işleyebilir ve vahşileşmeye başlayabilirler. Sonuç olarak toplumca bir karara varmadan önce hem mantıken hem de vicdanen doğru olanı yapmamız gerekiyor. Anayasamızın 138. maddesi hakimlere kanunlar çerçevesinde vicdani kanaatinize göre karar verin der. O yüzden biz insanlar için bir yandan yasa, bir yandan vicdanımız önemlidir ve bu ikisi birbirine üstün değildir. İki tarafın da beraber hareket etmesiyle doğru adımlar atabiliriz. Benim bu videodaki amacım da bu zaten. İki taraf da birbiriyle it dalaşı yapmayı bırakıp tartışsın, bir uzlaşı olsun. Çünkü kendimden biliyorum. Gerçekten bazı yerlerde köpek çeteleri tarafından kovalandım. O anlarda korktum. O an içimden ulan bu köpeklerin ne işi var burada? Yolda rahat rahat yürüyemiyoruz bile dedim. Hatta daha birkaç hafta önce önüme koskocaman iki tane çoban köpeği çıktı. Ortalıkta çoban da yoktu. Uyuyor muydu, ne yapıyordu artık? Neyse bana doğru havlayarak koşarlarken şans eseri yoldan geçen bir araç durdu. Onlara korna öttürüp korkuttu. Sonra da beni aracına aldı. Öyle geçtim o bölgeden. Dehşet korktum tabii ki. Ama sonra eve girerken kapının önündeki sokak köpeklerine seslendim. Bana kuyruk salladılar, kendilerini sevdirdiler. Bakın bu iki olayı ben aynı gün, aynı saatlerde yaşadım. Üstelik bana saldıran köpekler sahipliydiler. Çobanın köpeklerini başıboş bırakmasından dolayı saldırı tehlikesi atlattım. Birkaç yıl önce yine sahipli bir köpek sokak ortasında babamı ısırmıştı mesela. Yani mesele sadece sokaktaki sahipsiz köpekler değil. Hatta bence asıl mesele sahipli köpeklerin bazı saatler içerisinde bazı yerlerde başıboş bırakılması. Köpek saldırılarındaki istatistik nedir bilmiyorum ama bence sahipsiz köpeklerden çok sahipli olup başıboş gezen köpeklerin saldırıları daha fazladır. Çünkü bunlar güvenlik için, hatta direkt saldırmak için eğitilmiş olabiliyorlar. Ben çevremde gördüğüm, duyduğum ve yaşadığımı söylüyorum. Aksi bir çalışma, bir istatistik varsa paylaşın. Burada da suç yine köpeklerin değil, sahiplerinin tabii ki. Köpeklerini başıboş bırakan insanlara ciddi para, hatta hapis cezaları verilebilir. Dolayısıyla bu işin çözümü yine insanda bitiyor. Bu konuda önce cezalar arttırılmalı ve adım akıllı uygulanmaya başlamalı. İnsanlar eğitilmeli ve dediğim gibi kısırlaştırılma seferberliği tam olarak işletilmeli. Biz bunları yapmadan direkt öldürelim gitsin dersek o hem insani olarak hem de bilimsel olarak pek iyi sonuçlanmaz. Bu konuya vicdani yönden de bakarsak köpek ırkının olmasının sebebi biz insanlarız ve bu hayvanlar bize yıllardır birçok konuda önemli katkılar sunuyorlar. Güvenlik sağlama, avlanma, uyuşturucuları tespit etme, depremde insanları kurtarmaya yardımcı olma. Tüm bunların yanında bir köpeği sevmek, bir etkileşimde bulunmak bile biz insanlara iyi gelen bir aktivite. Uysal ve kendini sevdiren köpeklerle insanları bir araya getiren terapi yöntemleri deneniyor. Ve her şeyin ötesinde bir canlıyı yaşatarak da çözüme ulaşma şansı varsa onu değil de diğerini seçmek bana vicdani ve etik açıdan hiç kabul edilebilir gelmiyor. Toplumsal hayatta birçok sorun yaşıyoruz. Birçok problemi çözmek zorunda kalıyoruz. Ama direkt bir şeyi yok edelim, öldürelim, bu olay bizi bambaşka yerlere taşır. Üstelik bizim kültürümüzde kurt gibi, köpek gibi hayvanların yeri ve önemi ayrıdır. Örneğin Kanuni Sultan Süleyman Köpekler sadık ve cesur hayvanlardır. Onları korumak ve onlarla iyi geçinmek bizim görevimizdir demiştir. Atatürk'ün köpeklere ve canlılara bakışını da biliyoruz. Tek bir ağacın kesilmemesi için koca yalıyı daha o yıllarda raylı sistem kurup taşıtmış bir liderdir. Yani tek bir canlının bile hayatından vazgeçmek en son çare olmalı. Yine bu topraklarda sevgi ve hoşgörünün en büyük sembollerinden olan Mevlana, köpekler saf ve koşulsuz sevginin sembolüdür. Onlar bize insan olmanın ne demek olduğunu öğretir demiştir. Daha birçok önemli ismin bu konuda sözleri ve öğütleri varken üstünkörü ve acele bir şeyler yapmak bence bizim kültürümüze yakışmaz. Son olarak bu meselenin tam şu sıralar gündeme gelmesinin altında yatan bence sosyolojik bir taktik var. Tek neden bu değil, evet. Bu konuda gerçek bir sıkıntı var. Önce bunu kabul etmek gerekiyor. Ama özellikle şu sıralar gündeme gelmesini ben insanların ekonomik ve siyasi durum nedeniyle içlerinde biriken öfke ve korkuyu başka bir kanala geçirme ve o şekilde toplumun bir miktar havasını alma stratejisi olarak okuyorum. Şöyle bir düşünün. Biz daha mültecilerle olan sıkıntıları çözemedik. Daha o konuda toplum güvenlik endişesi yaşıyor. Ve gitgide de bu endişe, bu sürtüşme artıyor. Ancak siyasi iktidar bu konuda toplumun talebini karşılayacak bir adım atmıyor. Ayrıca ekonomik durum nedeniyle de insanlar gitgide daha büyük stres içine giriyorlar. Kimsenin kimseye tahammülü kalmadı. İnsanlar gitgide daha çok baskı altında olduklarını düşünüyorlar. Anayasal bir hak olan düşünce özgürlüğüne inancı kalmadı birçok insanın. Ama başımıza bir şey gelmesin diye susuyor insanlar. Ama sustukça öfke birikiyor içlerinde. Tüm bunların yanında devlet ve vatandaş arasındaki en önemli ilişki güvenlik ihtiyacı. Halkın bu konuda bir sıkıntısı oluşursa ve artarsa devlete olan bağlılığı azalır. Bakın siyasilerin sokak köpekleriyle ilgili konuşmalarına. İki cümleden biri vatandaşın güvenliği önceliklidir. Devletin yapması gereken çocuklarımızın güvenliğini sağlamaktır. Güvenlikten taviz veremeyiz. Bu dediğim sosyolojik şartlar altında insanların korkularını hayvanlara aktarmak. Daha sonra da bakın ben sizin korktuğunuz şeyi ortadan kaldırdım, sizin güvenliğinizi sağladım demek bence siyasi olarak oldukça başarılı bir hamle. Buradaki başarıyı tırnak içinde söylediğimi de açıkça ifade edeyim. Bu hamleyi yapanlar açısından başarılı bir hamle. Toplum ve köpekler için değil. Çünkü herhangi bir ülkeye savaş açmıyorsunuz. Herhangi bir insan grubunu karşınıza almıyorsunuz ama toplumu güvenliklerini sağladığını inandırıyorsunuz. En azından bir süre. O nedenle bu videoyu izleyenler bir de bu açıdan baksınlar isterim bu sokak köpeği sorununa. Geçen bir fotoğraf gördüm mesela. Bir yanda Gecekondu mahallesi, bir yanda güvenlikli bir site. Güvenlikli sitenin balkonundan bir vatandaş sokak köpeklerini savunuyor. Gecekondu mahallesindeki insanlar da sokakta köpekler yüzünden zar zor yürüyorlar. Demek istedikleri de kısaca hayvan haklarını savunanların tuzu kuru. Onlar iyi yerlerde yaşıyorlar.
Olayın tehlikeli yönlerine şahit olmuyorlar. Ondan böyle konuşuyorlar. Bu görseli görünce kafama dank etti. İnsanlar neden böyle bir sınıf ayrımı var? Neden ben gecekondu mahallesinde yaşamak zorunda kalıyorum diye sorgulamıyor. Sanki gecekondu mahallesi ya da bu tip yerlerdeki tek sorun sokak köpekleri. Tek tehlike, hatta en önemli tehlike gerçekten köpekler mi? Kaçırılan ve öldürülen çocukların sorumlusu köpekler mi? Bu yıl kaç çocuk cinayete kurban gitmiş? Kaçına cinsel saldırıda bulunulmuş? Bunun istatistiğine bir bakın. Arada dağlar kadar fark var. Şimdi burada ikisi de sorun, ikisi de ayrı ayrı incelenmeli diyebilirsiniz. Ancak ben burada şunu vurguluyorum. Diğerine bir çare bulmak daha zor olduğu için o konuda biriken tüm kötü duygular köpeklere yansıtılıyor. Bir nevi sokak köpekleri toplumun biriken öfkesinin ve korkusunun günah keçisi durumuna geliyorlar. Bunu gerçekten bir düşünün derim. Beni buraya kadar dinlediğiniz için çok teşekkürler. Olumlu olumsuz birçok yorum gelecektir. Ben olumsuz yorumları da sadece saldırı amaçlı yazılmadıkça yayınlıyorum. Hatta elimden geldiğince cevaplıyorum. Atladığım noktalar olabilir. Bu konularda yorum yapabilir, videoya katkı sağlayabilirsiniz. Benim şahsi düşüncem, yaşam hakkı her canlı için kutsaldır. Elbette insanların güvenliği sağlanmalı. Özellikle bazı bölgelerde çeteleşen saldırgan köpeklere müdahale edilmeli. Barınaklarda bu köpekler rehabilite edilebilirler. Çünkü o köpeklerin saldırganlığının da sebebi bizleriz. Benim bildiğim bir pitbull var mesela. Golden cinsinden daha sıcakkanlı. O nedenle işin büyük bir kısmı hem insanların hem de köpeklerin eğitiminde. Ayrıca uygulanmayan kanunlar uygulanmalı ve sokaktaki köpekler kısırlaştırılmalı. Aynı hızda ve kararlılıkla da sokağa yeni köpeklerin atılmasına engel olmak gerekiyor. Bu hem insanlar için hem de köpekler için çok önemli. Kaçak köpek üretenlere yönelik cezalar kesinlikle artırılmalı. Barınaklardan köpek sahiplenenlere devlet belki mama yardımı yapabilir, başka destekler sağlayabilir, ücretsiz sağlık hizmeti vermek, hatta bazı vergilerden düşmek gibi. Bunlar sadece benim aklıma gelenler. Bu konudaki verilerin toplanıp alanındaki uzman insanların tartışmasıyla eminim öldürmek dışında başka ve çok daha etkili çözümler bulunur. Aklıma gelmişken son bir kitap önerisinde bulunayım. Jack London'ın Vahşetin Çağrısı diye bir kitabı var. Bir köpeğin gözünden o köpeğin hayatı anlatılır. Evcilleşmiş bir köpeğin vahşi bir kurda nasıl dönüştüğünün hikayesidir. Kitap ayrıca alt metninde felsefi olarak da uygarlık ve vahşet arasındaki zıtlığı ele alıyor. Bu kitabı okursanız sokağa atılan köpeklerin bazılarının neden saldırganlaştıklarını daha iyi anlayabilirsiniz. Onlar da biz de hayatta kalmaya çalışıyoruz aslında. Sadece biz bir uygarlık, bir medeniyet kurduğumuzu iddia ediyoruz. Ve eğer biz gerçekten uygarsak başka çözümler bulmalıyız. Çünkü vahşi dediklerimiz de zaten hayatta kalmak için öldürenler oluyor. Oysa medeniyet başka çözümler üretmeye de imkan tanıyor. Tabii içimizdeki medeni kısmı yeterince dinleyebilirsek. Tekrar görüşünceye kadar kendinize ve can dostlarınıza iyi bakın. Hoşça kalın.